Ben diyorum ki bize bu dünyada gerekliliğini yapıp ahirete selametle nasıl gidilirmiş onu bize bugün Abdullah ibn Cahş anlatsın radıyallahu anh. Abdullah ibn Cahş bir özelliğiyle Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam'ın her zaman gözdesi olmuş. Ne biliyor musunuz? Araştırın. Abdullah İbni Cahş yazın, şu çıkacaktır karşınıza. Ahirette mahzun olmamak için ben ne yapmalıyım? Orada sıkıntı, böyle bir risk var mı? Var. Mahzun olmak gibi bir risk var mı? Var. Çevreni korkunun kuşatması gibi bir risk, ihtimal var mı? Var. Abdullah ibn Cahş bununla ön plana çıkmıştır. Demiştir ki benim bunlardan beri olmam için ne yapmam lazım? Kendisine göre bir şey tespit etmiş. Diyor ki Abdullah ibn Cahş, bir şeyleri feda etmem lazım. Bu dünyada gerekliliği yerine getirmem lazım. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Burayı istiyorsam burada gerekliliklerini yerine getirmem lazım. Biraz geriden alacağım. Sa'd İbni Ebi Vakkas Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselama gelir bir gün, der ki ya Resulallah, Allah azza ve celle'ye dua et de ben ne dua edersem Allah icabet etsin. Olmaz mı ya Resulallah? Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bakın 1400 sene önceden yine bize bir şeyler ikram etmiş. Bir azık sunmuş. Duanın ölçüsünü öğretmiş Allah'ın Resulü. Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın üzerinden. Konumuz o değil ama bir yere geleceğim. Sa'd İbni Ebi Vakkas öyle deyince Allah'ın Resulü olur Sa'd. Sana Allah'ın dualarını kabul etmesi için dua edeceğim ama sen de haram yeme, olmaz mı? Allahu Ekber. Boğazından haram geçmesin Sa'd, olmaz mı? Ben sana dua edeceğim. Sa'd, bildiğimiz Sa'd İbni Ebi Vakkas haram yemekten uzaktır. Ama bize bir şey öğretecek ya Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Cahş'tır bunun ravisi. Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın Resulullah'tan dua istediğini duydu ya, o da senin dualarına amin dedim, Allah kabul edecek inşallah'ı duydu ya. Meydan Uhud meydanıdır.
Abdullah İbni Cahş Bedir'de bedel ödeyememiştir. Ödemiştir de hala hayattadır yani. Abdullah İbni Cahş وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ muhatabı olmak ister. Gözü Sa'd'ı arar. Ve bir yerde Sa'd İbni Abi Vakkas'ı görür, yanına gider. Der ki Sa'd, şu dağın eteğine benimle bir gelebilir misin? Birazdan ma'reke başlayacak, muharebe başlayacak, bir şey diyeceğim sana. Buyur. Giderler dağın eteğine. Abdullah İbni Cahş der ki Sa'd İbni Abi Vakkas'a, Sa'd, şimdi sen ellerini Rabbine aç, dua et, ben sana amin diyeyim. Senin ardından da ben dua edeyim Rabbime, sen de amin de, olmaz mı? Sa'd İbni Abi Vakkas der ki olur. Sa'd ellerini açar Rabbine. Der ki ya Rabbi, birazdan meydan kızışacak. Bana adam gibi cihat etmeyi nasip et. Benim karşıma öyle bir düşman çıkar ki ya Rabbi, zorlasın beni. Zorlasın, zorlasın, zorlasın ama en sonunda ben onu alt edeyim ya Rabbi. Üzerinde o müşriğin, kafirin ne kadar ganimeti varsa alayım ya Rabbi. Alayım ve koşarak Allah'ın Resulüne varayım. Ah ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben bunu öyle bir düşmanı alt ettim ve ganimet olarak elde ettim ki Allah yoluna feda olsun ya Resulallah diyeyim. Allah'ın Resulü de Allah senden razıdır, Sa'd desin der. Ve Sa'd İbn Abi Vakkas böyle duayı bitirir. Abdullah İbni Cahş sözleştiler ya, Allahümme amin, Allahümme amin der ve Sa'd'ın duası biter. Sıra Abdullah İbni Cahş'tadır. Abdullah İbni Cahş nereyi istiyor? O وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ muhatabı olmak istiyor. Vallahi bu ayet böyle anlaşılmalı. Açıyor ellerini Abdullah. Diyor ki ya Rabbi, aynı Sa'd'ın istediği gibi istiyorum. Bana hakkıyla cihat etmeyi nasip et ya Rabbi. Karşıma öyle bir düşman çıkar ki beni zorlasın, zorlasın, zorlasın ama akibetim Sa'd gibi olmasın ya Rabbi. O düşman beni yensin, beni öldürsün. Hızını alamasın kulağımı kessin. Hızını alamasın burnumu kessin ya Rabbi. Daha da hızımı alamasın dudağımı da kessin. Ve kesmediği uzvum kalmasın ya Rabbi.
Bundan sonra ben diyeyim ki Ya Rabbi ben geldim. Allah da bana desin ki Abdullah burnun nerede? Ağzın nerede? Kulakların nerede? Uzuvların nerede Abdullah diye sorsun. Ben de diyeyim ki Ya Rabbi ben onları öyle kirlettim ki, öyle kirlettim ki, dedim ki Abdullah bunları ancak وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ buna muhatap olmak istiyorsan Allah yolunda heba etmelisin ki Allah seni temizlesin. Böyle dedikten sonra Sa'd İbni Ebi Vakkas amin demiyor. Aynen diyor ki Sa'd İbni Ebi Vakkas, Abdullah ibn Cahş diyor bana öyle bir vurdu ki hani amin diyecektin? Hani sen amin diyecektin de Allah kabul edecekti? Amin de diyor. Diyor ki vallahi istemesem de amin dedim. Ve diyor Uhud bitmişti artık. Sözü Sa'd İbni Ebi Vakkas almıştır. Konuşuyor artık. Diyor ki Allah bana vallahi diyor istediğimi verdi. Güçlü bir düşman alt ettim. Üzerinde o kadar ganimet vardı ki Allah'ın Resulüne götürdüm. Serdim önüne. Dedi ki Allah'ın Resulü senden razıdır Sa'd. Diyor ki gözüm Abdullah'ı arıyor. Benim duam kabul oldu da ya Abdullah'ınki? Diyor ki vallahi o dua ettiğimiz yere yakın bir yerde Abdullah yatıyordu. Vardım yanına, Abdullah'ın kulağı yoktu. Baktım Abdullah'ın ağzı yoktu. Baktım Abdullah'ın burnu yoktu. Kesilmemiş hiçbir uzuvu kalmamıştı Abdullah'ın. Eğildim, kesilmiş alnını öptüm. Dedim ki Allah seni ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Allah seni böyle karşılıyor Abdullah. Yolun açık olsun, Allah mübarek kılsın. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Böyle murat edilmeli ve böyle bir bedel ödenmeli. Allah bize ders çıkarmayı nasip etsin. Allahu Ekber. Nasıl bir dua ya? Kulağım kesilsin, burnum kesilsin. Biz alışmamışız, konuşurken bile dilimiz sürçüyor. Ama bunu niye yaptı Abdullah? Bizim azığımız olsun, olmaz mı? Bununla gidelim. Bu tefekkürle, bu düşünceyle çıkalım inşallah. O da ne? Sen orada mahzun olmak istemiyor musun kardeş? Bedel istiyor.
Ve 39. ayeti kerimede kardeşler tam aksi. Hani Allah hidayete tabi olanlar, kurtuluş reçetesine tabi olanları Allah mahzun etmeyecek diyen böyle bir ayet varken 39. ayeti kerimede وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Tam tersi. Bizim ayetlerimizi yalanlayan, ona inanmayan